Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde birden fazla yazım yanlışı yapılmıştır? 1. Türkiye'nin birçok yerinde tarihi eserler büyük bir ilgisizliğin, ihmalin kurbanı oluyor. Birçok bitişik yazılmalı, ayrı yazımı yanlıştır ancak bir tane yanlışlık var. 2. Giresun'un Şebinkarahisar ilçesindeki kimi kalıntılar da bundan payını alıyor. İlçenin i'si küçük olmalı. Yine bir tane yanlışlık var. 3. İlçe merkezinin birkaç kilometre yakınındaki kilise kalıntıları bu örneklerden biri. Birkaç bitişik yazılmalı, birçok gibi ayrı yazım yanlıştır ancak yine bir tane yanlışlık var. 4. Giresun'da 18. yüzyıldan kaldığı tahmin edilen Licese Kilisesi'ne bir takım eklemeler ve yapıda değişiklikler yapılmış. 18. yüzyılda Y küçük olmalı. Yüzyıldan kelimesinde DNK kesmeyle ayrılmamalı. Ayrıca Licese Kilisesi bir yapı adı olduğu için burada kesme kullanılmalı. Görüldüğü gibi burada birden çok yazım yanlışı yapılmış. 5. Kapatılan cepheden birkaç pencere açılarak kilise bir konut haline getirilmiş. Birkaç yine ayrı yazılmış. Yine bir tane yanlışlık yapılmış. Birden fazla yanlışlık 4'te yapılmıştır. Cevap D'dir. Bu parçada numaralanmış cümleler için aşağıdakilerden hangisini söylemek yanlış olur? A. Birinci cümlede herhangi bir sözcükte yazım yanlışı yoktur. 1. Zaporijya'ya Arokni Köprüsü'yle bağlanan Hortitsa Adası, Dinyeper'in üzerindeki adalardan biri. Evet, bu doğru bir ifade. Yani bir yazım yanlışı yok. B. İkinci cümlede noktalama yanlışı yapılmıştır. 2. Hortitsa o harikulade doğasının yanı sıra içinde pek çok sürpriz barındıran oldukça gizemli ve şaşırtıcı bir ada. 3 nokta değil, buradan nokta olması gerekiyor. Çünkü cümle bitmiştir. Dolayısıyla noktalama yanlışlığı yapılmıştır ifadesi doğru. C. Üçüncü cümlede 7. yüzyıldan sözleri 7. yüzyıldan şeklinde yazılmalıdır. Okuyalım. Örneğin adadaki İskitler Açık Hava Müzesi'nde 7. yüzyıldan kalma çember şeklinde sıralanmış o köklü taş işçiliğine hayran oluyor. Adanın kültürel geçmişinde kendinizi kaybediyorsunuz. Yüzyıl asır anlamındadır. Dolayısıyla yüzyılın bitişik yazılması doğrudur. Oysa burada ayrı yazılması gerektiği söylenmiş. Bu yanlış bir ifade olmuştur. D. Dördüncü cümlede birden fazla sözcükte ünsüz yumuşamasına aykırılık söz konusudur. Dörde bakalım. Hele bir de ziyaretiniz gün batımına denk gelirse çok daha harika görüntüyle karşılaşacak. Adeta büyüleneceksiniz.
Bu cümlede geçen ziyaret kelimesi sert ünsüzle bitmiştir. Yani T ile ve ondan sonra ünlüyle başlayan ek geldiği halde T'nin yumuşamadığını, yani ünsüz uyumuna düzeltiyorum, ünsüz yumuşamasına aykırılık görmekteyiz. Batımına kelimesinde de aynı şey söz konusu. Batmaktır kelime. Yine ünlüyle başlayan ek kaldığı halde T, D'ye dönüşmemiş. Yani aykırılık söz konusu birden fazla sözcükte. E. 5. cümlede ulamaya ve ünsüz benzeşmesine örnek vardır. 5. İskitlerden kalan ve güneş ışıklarıyla, örneğin güneş ışıklarında ünsüzle biten güneşten sonra ünlüyle başlayan ışıklarıyla geldiği için burası bir ulama örneğidir. Yani ulama var. Işıklarıyla parlayan bu taş heykel ziyareti sizi mutlu edecektir. İnanın, edecektir kelimesindeki tir eki, bildirim eki tire dönüşmüştür. Yani K'den dolayı sertleşme vardır ki bu da ünsüz benzeşmesinin örnektir. Cevabımız C'dir. Türkçe öğretmeni sözcükte yapı çalışması yapmak üzere aşağıdaki cümleyi tahtaya yazmış ve öğrencilerinden türemiş sözcüklerin altını çizmesini istemiştir. Buna göre öğrencilerin altını çizdiği sözcüklerden hangisi türemiş değildir? Türemişliğin ölçüsü nedir? Yapım eki alması, yani yapım eki alarak oluşmuş bir sözcük türemiştir. Buna göre sanattan sanatçı olmuştur. Yapım eki aldığı için sözcük türemiştir. İnce kelimesi köktür. Y kaynaştırma, E yönelme durumu eki, yani çekim eki. Yapım eki almadığına göre inceye sözcüğü türemiş değildir. Dolayısıyla öğrenciler bunu yanlışlıkla çizmiştir. İşlemesi kelimesinde işten işle olmuştur, işleme olmuştur. Yani yapım ekleri var. Yine sözcük türemiştir. Yemişleri kelimesinin kökü ye fiilidir. Yeden yemiş olmuştur. Yani yapım eki var, türemiştir. İnsandan insanlık olduğu için yine yapım eki söz konusu olduğuna göre sözcük türemiştir. O halde ince sözcüğünün altı yanlış çizilmiştir. Bu sözcük türemiş değildir. Cevap B'dir. Numaralanmış bu cümlelerde geçen ses olaylarından hangisi ayraç içerisinde yanlış verilmiştir? Birincisi ünsüz değişimi denmiştir. Bakalım, yani yumuşama. Son yıllarda şehrin geçmişine ait bu izler güçlendiriliyor. Uzun yıllar göz ardı edilen mirasa sahip çıkılıyor. Göz ardı ifadesindeki art kelimesindeki T'nin D'ye dönüştüğünü görmekteyiz ki bu bir ünsüz değişim örneğidir. 2. Ulama. Pek çok uygarlığın, evet ulama vardır burada. Örneğin çok uygarlık ifadesinde ünsüzle biten sözcükten sonra ünlüyle başlayan sözcük vardır ve bu bir ulama örneğidir. 3. Ünsüz yumuşamasına aykırılık. Ne var ki zaman içinde, içinde kelimesinin kökü iç kelimesi ç ile bitmiştir bakınız. Yani süreksiz sert ünsüz. Sonrasında ünlüyle başlayan ek gelmesine rağmen ç'nin c'ye dönüşmediğini görmekteyiz. Örneğin uç, ucu olmaktadır ama iç, içinde diye devam etmektedir. Demek ki bu ünsüz yumuşamasına aykırılıktır. 4. Ünlü düşmesi.
Bereketli topraklara sahip olan Gaziantep, tarihte kervan yollarının önemli kavşaklarından biri olmuş. Kavşak kelimesi kavuşmaktan türemiştir. Kavuşmaktan kavuşak şeklinde U ünlüsü düşmüştür. Yani ünlü düşmesine örnektir bu sözcük. 5. Ünsüz benzeşmesi. Böylece kaderine terk edilen pek çok tarihi eser restore edilerek yeniden yaşam buluyor. Ünsüz benzeşmesi örneği yoktur. Burada da edilen ve edilerek sözcüklerinde yine ünsüz değişimi yani yumuşaması vardır. Demek ki bu ifade yanlış olmuş. Cevap E'dir. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangileri niteleme sıfatı ve belirtili isim tamlamasının birlikte kullanıldığı bir cümle değildir? 1. Dik ve kayalık alandaki yürüyüşümüzden sonra önümüze çıkan orman yolu bizi rahatlatıyor. Burada dik ve kayalık sözcükleri alanın niteleyicisi birer sıfattır. Evet, niteleme sıfatı vardır ama tek isim tamlamamız orman yolu belirtisizdir. Yani belirtili isim tamlaması bulunmamakta. Demek ki ikisi bir arada değil bu cümlede. 2. Su kaynağı olmayan bu bölgelerde hızlı yürüyüşler su ihtiyacını artırıyor. Su kaynağı ve su ihtiyacı yine belirtisiz isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlaması yine yok. Burada nasıl bölgeler? Su kaynağı olmayan bölgeler niteleme sıfatı vardır ama yine belirtili isim tamlaması görmemekteyiz. 3. Cennet gibi sahilde burası bir sıfat grubudur. Nasıl sahil? Cennet gibi sahil. Demek ki nitelik bildiriyor. Sonra Kekova'nın büyüsü belirtili isim tamlamasıdır. Çünkü tamlayan ekimiz ve tamlanan ekimiz var. Yani her ikisi bir arada bu cümlede. 4. Bölgenin çoğunluğu belirtili isim tamlamasının örnektir. Sonra yapılaşmaya kapalı olmasına karşın sahildeki çarpık yapılaşma. Burada da örneğin nasıl yapılaşma? Çarpık yapılaşma bir sıfattır. Niteleme sıfatı. Ayrıca büyük sözcüğü de hayal kırıklığı isim tamlamasını niteleyen yine bir sıfattır. Görüldüğü gibi burada her ikisi bir arada. 5. Yükseklere tırmanmaya başladığımızda kaşın gözü olarak bilinen Meis'i görmeye başlıyoruz. Kaşın gözü belirtili isim tamlamasıdır. Nasıl Meis? Kaşın gözü olarak bilinen Meis dediğimizde bilinen sıfat fiili aynı zamanda bir niteleme sıfatıdır. Burada da her ikisi bir arada. İkisinin bir arada olmadığı birinci ve ikinci cümleyi görmekteyiz. Cevap A'dır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? 1. Uçağın Van Havalimanı'na denizi andıran Van Gölü'nün üzerinden süzülerek inerken nasıl bir kentle karşılaşacağımı merak ediyorum. Burada bir yanlışlık yok. 2. Geniş mavi örtü ile sarı yeşil giyinmiş doğanın ortasındaki piste konan demir kuştan indiğimde değişik duygular içindeyim. Yine bir yanlışlık yok. 3. İlk hissettiğim şey uzun zamandır hiç bu kadar temiz bir hava solumadığım, yanlışlık yapılmamış. 4. Ciğerlerime doldurduğum o nefis hava beni kendime getiriyor. Yorgunluğumu da uçakta bırakıyorum. Buradaki D bağlaç olan D'dir ve bitişik yazılması yanlıştır, ayrı olması gerekiyor. Demek ki 4'te yazım yanlışı yapılmış. 5.
Bu kısa süreli kent yolculuğunda Van'ı matruşka bebeklere benzetiyorum. Burada da herhangi bir yanlışlık yapılmamış. Cevap D'dir. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin birden fazla örneği yoktur? Birden fazla örnek arayacağız. Edat olarak baktığımızda parçamızda aslında hiç edat bulunmamakta. Bağlaç, örneğin çünkü bağlaçtır, oysa da bağlaçtır. Birden fazla bağlaç örneği var. Belgisiz sıfat, her yolculuktaki her belgisiz sıfattır. Ayrıca yeni bir yolculuktaki bir herhangi bir anlamı taşıdığı için yine belgisiz sıfattır. Yani bunun da birden çok örneği var. Belirteç, artık titretmiyor. Ne zaman titretmiyor? Artık şeklinde olduğu için zaman zarfıdır. Sonra yani zaman belirteci. Geçen ayda yine içimi titreten, ne zaman içimi titreten? Geçen ay mesela. Burada da veya devamına baktığımızda yolculuğa çıktım. Ne zaman çıktım? Geçen ay çıktım gibi düşünülebilir. O halde yine bir belirteçtir. Birden fazla örneği var. Ad tamlaması, coğrafyaların sayısı belirtili ad tamlamasıdır. Sonra dünyanın tavanı yine belirtili ad tamlaması. Bunun da birden fazla örneğini görmekteyiz. Parçamızda edat hiç bulunmamakta. Cevabımız A'dır. Numaralanmış bu cümlelerin hangisinde eylemsi türünde bir sözcük kullanılmamıştır? 1. Eski salı pazarına konu alan bu renkli öykü unutulmaya yüz tutmuş insani değerleri hatırlatıyor. Burada alan sözcüğü sıfat fiildir. Sonra unutulmaya isim fiildir. Yüz tutmuş insani değerler olduğu için tutmuş da yine bir sıfat fiildir. Burada fiilimsi kullanılmış. 2. Bu kitapta antik gemi Kibele'nin benzersiz yolculuğu yazarın yaratıcı kurgusuyla yeniden hayat bulmuş. Burada hiçbir fiilimsi yok. 3. Çocuklar için kaleme alınan roman gerçeklerini düzeltiyorum, geleceklerini su satarak kurmak isteyen çocukların düşlerini yansıtıyor. Evet, burada alınan sıfat fiildir. Satarak zarf fiildir. Kurmak isim fiil, isteyen yine sıfat fiil, fiilimsi var. 4. Çağdaş edebiyatımızın özgün kalemi her yaşa hitap eden eşsiz kitabıyla yeniden okurlarıyla buluşuyor. Eden sıfat fiildir, fiilimsi kullanılmış. 5. Çocuklar için kaleme alınan bu kitapta müziğin insanları birleştirdiği büyülü anlarla gündelik yaşamın hüzünlü anları birbirine karışıyor. Alınan sıfat fiildir. Birleştirdiği yine sıfat fiil, yani fiilimsi kullanılmış. 2'de eylemsiye yer verilmemiş. Cevap B'dir. Numaralanmış bu cümlelerin hangisinde bir noktalama yanlışlığı yapılmıştır? 1. Hindistan'a dışarıdan bakıldığında bu ülkede her gün bir festival yaşandığı duygusuna kapılır insan. Burada bir yanlışlık yok. 2. Bir mozaiği andıran Kalküta renkli, heyecanlı ve neşeli kültürel yapısıyla konuklarını şaşırtır. Eşgörü sözcükler arasında virgül kullanımı doğru ve özneyi belirtmek amacıyla da diğer örneklerle karışmaması açısından benzerleriyle ayırmak açısından noktalı virgül doğru.
3. Renkli insanların renkli hayatları sokaklarla buluştuğunda her kent ayrı bir güzelliğe bürünür. Buradaki isim tamlaması insanların hayatlarıdır. Bir tane tamlayan bir tane tamlanan olduğu için arada virgül kullanımı yanlıştır. Burada noktalama yanlışı yapılmış. 4. Bir dönem Hindistan İmparatorluğu'nun başkenti olan Kalküta'da bu kentlerden biridir. Bir yanlışlık yapılmamış. 5. Çünkü bu insanlar yalnız rengarenk elbiseleriyle değil, canlı, renkli, eğlenceli yaşamlarıyla da dikkat çeker. Yine bir yanlışlık yok. Dolayısıyla cevabımız C'dir. Aşağıdaki dizelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangileri türce birbirinden farklıdır? A. Kaç mevsim bekleyeyim daha kapında, ayağımda zincir, boynumda kement. Hem mevsim hem boynumda, bunlar isimdir. Yani tür olarak aynı. B. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın, bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu yığın olduğu için sıfattır ve bir vatan olduğu için veya bir vatan kalbinin yine sıfattır. Yani türce aynıdır. C. Sonra bir zil çalacak yine, hiç kimseler kimsecikler duymayacak. Hem sonra hem yine çalacak fiilini anlam bakımından tamamlayan zarflardır. Türce aynıdır. D. Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya, alsa buz gibi taşlar alnımdaki ateşi, uzanıverse ve alsa fiildir, türce aynıdır. E. Ve gözümde bir damla su deniz olup taşıyor, çöllerde kalmış gibi yanıyor, yanıyorum ve bağlaçtır gibi edattır. Tür olarak birbirinden farklıdır. Cevap E'dir. Bu cümlede ayraç içinde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıda verilen noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Yazarın yeni çıkan romanında olaylar daha önceki romanlarında olduğu gibi Ankara'da geçiyor. Cümle bitmiş gibi görünmekle beraber bu sözcüğündeki B'nin küçük olması bu cümlenin sıralı cümle olduğunu gösteriyor. Ve sıralı cümlede burada bir işaret vardır, o da virgüldür. Çünkü yazarın yeni çıkan romanında olaylar öznedir, özneyi belirtmek amacıyla virgül kullanmış. O halde asıl ayrım yerinde noktalı virgül gereklidir. Bu yüzden ona, yani yazara, ona dediğimiz yazara şeklinde açıklanmış yazara bir ara sözdür. Ara sözün başında ve sonunda virgül kullanmamız gerekiyor. Ankara'dan dediğimizde den eki çekim ekidir. Özel isme geldiğinde kesme işareti kullanılır. Ankara'dan beslenen bir yazar demek yanlış olmaz sanırım. Bu şekildeki noktalama işaretleri A'da verilmiş. Cevap A'dır. Bu parçada numaralanmış cümleler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümle zarf tümleci, özne ve yüklemden oluşmuştur. Bire bakalım. Yaprak dökümü başladı mı tabiat için kış uykusuna geçme zamanı gelmiş demektir. Demektir yüklem.
Sonra ne zaman demektir? Yaprak dökümü başladı mı? Başladığında, yani burası zarf tümlecidir. Sonra ne demektir? Tabiat için kış uykusuna geçme zamanı gelmiş demektir. Burası da özne durumunda. O halde A söylenebilir. B. İkinci cümle birleşik yapılı devrik bir cümledir. 2. Ağaçlar bir yanda yapraklarının bir bir sararışının, diğer yanda dallarının neşe kaynağı olan göçmen kuşların ayrılışının hüznünü yaşar o dönemde. Yaşar yüklemdir. Bir yüklem var. Daha sonra örneğin sararışının fiilimsidir. Sonra olan fiilimsidir. Ayrılışının fiilimsidir. Yani fiilimsilerle kurulmuş bir birleşik yapı söz konusu. Ve yüklem sonda olmadığına göre devrik cümle ifadesi de doğrudur. C. Üçüncü cümlede belirtili ve belirtisiz nesneye yer verilmemiştir. 3. Dünyanın pek çok yerinde havalar soğumaya başlayınca göçmen kuşlar ılıman iklim bölgelerine göç eder. Yüklem göç eder birleşik fiilimizdir ve zaten nesne alamaz çünkü geçişsiz bir fiildir. Gerek belirtili gerekse belirtisiz fark etmez ve cümlede de belirtili veya belirtisiz nesne görmemekteyiz. D. Dördüncü cümle anlamca olumsuz, kurallı bir fiil cümlesidir. 4. Ama her şeye rağmen bu hüzün içinde turuncu, kahverengi, kızıl ve kırmızıya çalan renk dönüşümüyle görsel bir cümbüş oluşturmaktan da geri durmaz. Buradaki yargı bildiren kelimemiz, yüklemimiz durmaz sözcüğüdür. Olumsuzdur görüldüğü gibi. Sonra durmaz, olumsuz geniş zamanla çekimli bir fiildir ve sonda olduğu için yüklem cümle kurallıdır. Doğru. E. Beşinci cümle özne, nesne, zarf tanımlayıcısı yani zarf tümleci ve özne ve yüklemden oluşmuştur. Evet, bakın burada bir tane yüklem varsa o cümlede iki tane özne zaten olmaz. Bunun yanlışlığı hemen anlaşılıyor. Yine de cümlemize bakalım. Düne kadar dalları üzerinde yemyeşil renkleriyle tabiata ayrı bir canlılık veren yapraklar buraya kadar öznemizdir. Dallarına veda ederken son kez bir görsel zenginlik sunar. Evet, ne zaman sunar? Son dallarına veda ederken sunar. Sonra nasıl sunar? Son kez sunar. Bunlar zarf tümleçleri. Ne sunar? Bir görsel zenginlik sunar. Demek ki özne olarak belirtilen bölüm aslında bir nesnedir. O halde cevabımız E'dir.